Hayır, tanımıyorum.
Tabii.
Gerçekten tanımıyorum.
Natalie için de başta böyle söylemiştin ama.
Mecbur kaldım.
Ne demek mecbur kaldım ulan? Silah mı dayadılar kafana? Alem yapacağız diye.
Söyledim ya, karım hamile, duyarsa.
Duyarsa ne birader? Duymasını istemiyorsan yapmayacaktın. Ama vazgeçemiyorsun değil mi? Çünkü içinde var pislik senin. Ne yaparsan yap, engelleyemeyeceksin kendini.
Bir hataydı komiserim. İlkan sebep oldu, yemin ederim.
Ne yaptı? Kaşındı mı? Gel beni öldür diye.
Ne? Onu ben öldürmedim.
Ama gece ofise gittin.
Israrla çağırınca dayanamadım. Oğlum duymuyor musun sen beni ya? Pelin'le evde yalnız gitmem lazım.
Sen niye bu kadar uzattın ya? Çek bakayım çek. Sen şimdi benim sürprizimi bir gör. Gidip gitmemeye ondan sonra karar ver, olur mu? Natali. Ne diyorsun?
Bu ne oğlum, delirdin mi sen?
Hep pilav, hep pilav. Nereye kadar oğlum? Arada bir böyle piliç olsa kötü mü olur ha?
Ay ne adamsın sen ya. Sonrasını biliyorsunuz işte.
Var. Birkaç değişik teorim var. Evet. Mesela sonra bir kız daha geldi. Sonra iki adam daha geldi. Sonra da sen İlkan'ın boğazını kestin.
Hayır, ben eve gittim. Başka kimseyi de görmedim.
Ne demek görmedim ulan?
Yemin ederim sadece ben, Natalie, İlkan. Kızla birlikte oldum, sonra da eve gittim. Başka kimseyi görmedim ben.
Bak ya. Yalana devam yani, öyle mi?
Yalan yok. Benden sonra girmişlerdir. Biz sadece 3 kişiydik.
Yalancının mumu da bir, iki, sonra üçüncüde birader bir çarparım ben sana buradan. Bir çarparım sana ben buradan. Anlıyorsun sen beni değil mi?
Yemin ederim komiserim. Kaç kere yemin edeceğim?
Üf, ulan herif hala yalan söylüyor ya. Yok işte İlkan ısrar etmiş de. Onlar üç kişiymiş, hiçbir şeyden haberleri yokmuş. Çıkmışlar sonra falan filan. Bence kesin birini koruyor.
Bir şey demeyecek misiniz başkomiserim ya?
Sonuçta en yakın arkadaşıymış. Aralarında bir husumet de bulamadık.
Yani biri eğer en yakın arkadaşını öldürdüyse niye korusun?
Ya ben de onu soruyorum ya.
Kesin korkutmuşlardır.
Belki de katil arkadaşından da yakın biridir.
Nasıl yani? <laughs> İyi misiniz başkomiserim ya?
Niye ki?
Az önce, şimdi yani Sarpe'nin karısından şüphelendiniz, farkında mısınız?
Belki de kadın kocasının ne yaptığını anladı ve gidip bastı bunları. Olamaz mı?
Yok, siz hakikaten iyi değilsiniz ya.
Ya sadece fikir yürütüyorum.
<laughs> İyi de bunlar bayağı benim fikirlerim gibi yani. Acaba ben size benziyorum derken siz bana mı benzemeye başladınız?
Efendim Gamze. Bir saniye. Tamam söyle. Tamam sağ ol. Natalie'nin elbise etiketinden satıldığı butiği bulmuşlar. Gidip bir araştır bakalım.
Tamam.
Peçetenin üzerindeki telefon numarası Bike Tokmak adına kayıtlı.
Adresi tespit ettin mi?
Evet, bir müzikole ait.
Müzikol mü?
Bike Tokmak, 42 yaşında, şarkıcı.
Anlamıyorum, ne işim var benim burada?
Bu kızı tanıyor musunuz?
Tanımam lazım.
Tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz?
Tanımıyorum ki öyle söyledim. <laughs> Allah Allah.
Peki ya bu adamı tanıyor musunuz?
Ne o, bilgi yarışması mı?
Cevap verin lütfen.
Hayır, tanımıyorum.
Bakmadınız bile nasıl tanımıyorum diyorsunuz?
Siz ne sanıyorsunuz beni? Ben öyle müzikolün siyah ışıklarında bile müşterilerimi tek tek tanırım.
Yoksa müşterilerinizden biri mi?
Fahişeye benzer bir halim mi var benim?
Yani öyle demek istemedim. Yani müşteriler deyince...
Bakın, beni yanlış anladınız galiba. Ben sadece şarkı söylüyorum. Anladınız mı? Öyle sandığınız gibi konsomasyon falan da yapmıyorum. Sanatçıyım ben. İsterseniz bir sorun Papatya Güzel Ses kim diye. Herkes tanır beni.
Tamam pekala. Bence asıl siz beni yanlış anladınız. Numaranızı nereden bulduğumu bile sormadınız ha.
Ne bileyim, o kadar çok kafayı takan var ki bana. Hayranlarımdan birisidir.
Kim?
Kimden aldıysanız o.
Bakın bunlardan birindeydi telefon numaranız. Şimdi ise biri ölü ve diğeri de kayıp. Bilmem anlatabildim mi?
İkisini de tanımıyorum.
Peki ya bu adamı tanıyor musunuz?
O kim ki?
Arabasında numaranızı bulduğumuz kişi. Ufuk Baltacı. Yani kıza çarpıp ölümüne sebep olan kişi.
Hayır, tanımıyorum. Yazık, çok da güzelmiş gariban. Ya bana öyle bakmayın. Elimden bir şey gelse inanın yardımcı olacağım. Ama hiçbirisini de tanımıyorum. Elimden bir şey gelmiyor.
Merhaba.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Komiser Selim. Birkaç sorum olacaktı size.
Bir sorun mu var?
Handan Şimşekli, 30 yaşında, butik sahibi.
Burada sizden başka çalışan birileri daha var mı?
Hayır yok, burası bana ait.
Tamam. Bakın bakalım bu kızı tanıyor musunuz?
Çıkaramadım.
Ukraynalıymış. Buradan alışveriş yapmış.
Ruslarla farklarını ayırt edemiyorum. Hepsi birbirine benziyor.
Anladım. Peki bu adamı tanıyor musunuz?
Hayır.
Bakın hanımefendi, bu çok ciddi bir şey. Ve eğer bize yardımcı olabilecek herhangi bir şey biliyorsanız...
Tekrar kızın fotoğrafına bakabilir miyim? Aslında benziyor gibi ama emin değilim.
Tamam, siz aklınızdakini söyleyin, orasını biz değerlendiririz sonra.
Geçenlerde bir adam geldi. Yanında birkaç kişi vardı. Rusça konuşuyorlardı.
Adam Rus muydu?
Türktü. Türkçe konuştu benimle.
Bu adam olmadığına emin misiniz?
Adama hiç dikkat etmedim. Yalnız birçok elbise aldılar.
Ne kadar? Birçok derken?
15-20 tane.
Nasıl ödediler?
Nakit ödeme yaptılar. Ancak adam elbiseleri Ataşehir'deki bir restorana göndermemi istedi.
Tamam. Hangi restoran öğrenebilir miyim? Buraya getirmişler elbiseleri galiba.
Yok ya, nereden çıkartıyorsunuz?
Lan bak alacağım şimdi ayağımın altına seni ha. Oğlum manyak mısın lan sen?
Niye öyle diyorsunuz komiserim, ayıp olmuyor mu?
Öylesinde ondan. Oğlum cinayet masası diyoruz sana burada. Mesele ciddi yani. Adam gibi anlat şunu.
Ben adamı hiç görmedim ki.
Ne bu kızın?
Vallahi komiserim, bildiğimi söylersen beni mahvederler.
Ya sen bana şöyle güzel bir şey yumurtla. Ben de tavuğun kim olduğunu unutayım.
Hani şuradaki apartmanları görüyor musunuz komiserim?
Ulan orası komple apartmanlar yani.
Şuradaki apartmanın 9 numaralı dairesi komiserim. Bir sürü Rus kalıyor orada. Onlar kesin bilir.
Aferin lan. Aferin oğlum.
Ama siz de kimseye söylemezseniz sevinirim komiserim.
Ya şu seni yakacak olanları da bir yumurtlasan.
Yok komiserim, benden bu kadar. Onları da bulmak sizin göreviniz.
Burası mıymış?
Evet başkomiserim. 9 numaralı daire. Çevredekilerle konuştuk. Hepsi de aynı evi gösterdi. Gündüzleri çıt yokmuş. Ancak geceleri bayağı bir hareketleniyormuş ev. Tipik bir fuhuş yuvası başkomiserim. Hep bu tarz yerleri seçerler.
Senin ekip hazır mı?
Hazır başkomiserim.
Tamam, dikkatli olalım. Kızlara zarar gelmesin.
Biz alışığız böyle baskınlara. Endişe etmeye gerek yok.
Sakata geleceğiz. Adamlar neredeyse izimizi bulur.
Ya kız daha kendine gelemedi. Ölür vallahi.
Lan sen beni duymuyor musun? Adamlar neredeyse kapıya dayanır. Beni mi bekliyordun?
Hayır.
Temiz. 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 Temiz.
Temiz başkomiserim.
Anlaşılan kızları burada tutuyorlarmış.
Baskını haber almışlar.
Geç kaldık.
Ya nereden haber almışlar acaba? Başkomiserim. Başkomiserim.
Şuna baksana.
Hadi kızın bahsettiği buymuş ya. Hop genç. Bak bakayım bir dakika.
Buyurun komiserim.
Sen polis olduğumuzu nereden anladın bizim ya?
Karşı evi bastınız ya komiserim.
Ay çakal seni. Helal olsun, kafan çalışıyor. İyi söyle bakalım bu evde kimler var kimler yok biliyorsundur herhalde.
Bilmem mi komiserim, bir sürü yavru vardı.
Şş, ağzını topla lan, ne demek yavru?
Şey yani yabancı kızlar komiserim, hani böyle kürdan gibi kızlar, incecik, çok güzeller bir görseniz.
Tamam. Ne ara tüydüler?
Vallahi komiserim birkaç gündür ahlak masasından bir komiser dolanıp duruyor etrafta. Ben anladığıma göre onlar da çoktan çakmışlardır köfteyi.
Bizim bundan haberimiz yoktu. Bizden biri olamaz.
Sen emin misin polis olduğuna?
Komiserim geçenlerde simit aldı benden, para isteyince ben komiserim dedi. Gitti yani, bilemedim.